Merhaba, ben Hülya. Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Bugün benden en çok istenen videoyu çekmeye karar verdim. Kore Edebiyatı önerileri. Ben iki kısımda çekeceğim. İlk kısımda daha çok böyle tarihi, kültürüne ilişkin kitaplardan bahsedecekken ikinci kitapta ise tamamen edebiyatla ilgili kitaplar olacak. Umarım sizin için hem izlemesi daha kolay ve daha keyifli olacak. Öyleyse başlayalım. Öncelikle ben neden Kore kültürüne ilgi duydum ondan bahsedeyim. 2015 yılında biraz zor günler geçiriyordum okuluma dair. Ve o sırada oda arkadaşım bana dedi ki bir şarkı dinlemek ister misin? Ardından o şarkıyı dinledim. Alta hangi şarkıyı dinlediğimi de yazarım. Benim için çok özeldir çünkü. Ardından Kore dizileri geldi. K-drama dediğimiz. Ve sonra bana bazı şeyler yetmemeye başladı. Dilini merak ettim. Tarihini ve kültürünü merak ettim daha doğrusu. Çünkü izlediğim diziler alışık olduğum o Amerikan dizilerinden çok daha farklıydı. Çok daha samimi bir şey sunuyordu bana ve kendi kültürüme de çok yakın hissettim. Gerek aile içinde gördüklerime, gerek ülkece içinde bulunduğumuz sosyokültürel duruma daha yakın geldi. Tarihini inceledikçe aslında benzer süreçlerden geçtiğimizi görüp tamam, demek ki bazı tarihi paralellikler aynı zamanda şu anki kültürel paralelliği de getiriyor beraberinde diye düşündüm. Öyleyse daha çok ilgilenmeliyim diye düşündüm ve o dönemde çok azdı Korece'den dilimize çevrilen kitaplar. Ve yavaş yavaş toplamaya başladım. Hala 5-6 tane çevrilen ama baskısı olmayan kitabı okumuş sayılmam. Yani okumadım ama onları da yavaş yavaş toplayacağım. Ama ben elimde olan kitapları en azından neler okudum belki siz de okumak istersiniz diye paylaşmak istiyorum. Eğer siz de benim gibi ilk başta Kore kültürüne ve tarihine de hakim olmak, en azından biraz bir şeyler bilmek istiyorsanız iki kitap önereceğim size. Biraz daha detaylı olandan başlayayım. Kyung Moon Hwang'ın Kore Tarihi. Bu İngilizceden dilimize çevrilen bir kitap. Çünkü kitabın orijinali de İngilizce. Yazar zaten İngiltere'de öğretim görevlisi ve daha çok tarihi makaleler ve kitaplar yazmakta. Bu da Kore tarihinin nasıl diyeyim çok da derin olmayan ama pek çok konuda size bilgi verebilecek bir kitap. Şöyle söyleyeyim, Antik Kore'den işte Goguryeo'ya, ondan sonra Baekje, sonra Şilla, Birleşik Krallık ve ardından Goryeo'ya kadar olan o Kore İmparatorlukları üzerinden başlayıp ardından günümüze kadar gelen, hatta 2014 Sewol'e kadar da zannedersem Tabii 2014 Sewol Feribotu faciasına kadar pek çok süreci, pek çok önemli noktayı anlatıyor size ve ben bunu okuyup daha çok merak etmiştim ve bazı videolarda izlemiştim peşi sıra. Çünkü bilhassa 60'larda ve 80'lerde olan benzerlikler gerçekten bizimle yaşanan benzerlikler çok ilginç. Aynı zamanda şundan da bahsetmek istiyorum. Kore edebiyatını da ve kültürünü de etkileyecek olan o iki süreçten bahsetmek istiyorum. İlki Kore'nin Japonya tarafından sömürülmesi yaklaşık 35 yıl boyunca devam etti ve Japonya pek çok şey yaptı Kore'ye. Mesela örnek verelim. Japonca soyadı ve Japonca isim kullanma zorunluluğu gibi, işte yazılı basının Japonca'ya çevrilmesi gibi, ki bunu getirdiklerini az çok tahmin edebilirsiniz. Eğer bir ülkenin yazılı basını sizden farklı bir dilde yapılıyorsa pek çok şeyden, pek çok gerçeklikten uzak kalacaksınız demektir. İsminizi kullanamıyorsunuz. Üniversiteye kayıt olurken Japonya üniversitelerine kaydoluyorsunuz ve pek çok akıllı kişiyi kendilerince belirledikleri kendi ülkelerine götürüyorlar vesaire. Japonya sömürüsünün 35 yıl sürmesine bakmayın, etkileri daha uzun aslında. O yüzden de hala örneğin bir Koreli ünlü Japonya bayrağı arkasında kalırsa, özellikle yükselen güneş bayrağını paylaşırsa pek çok linçe uğrayabiliyor. Bunu da görebilirsiniz. Hala aralarından evet ekonomik ve kültürel yönden hala çok büyük bir alışveriş var. Çünkü birbirlerine çok yakınlar, birbirlerinden beslenen bir kültüre sahipler. Çünkü yüzyıllardır ortak bir birliktelik var Çin, Japonya, Kore arasında. O yüzden de hemen hepsini silip atabilmek mümkün değil. Bilhassa ekonomik birliği. O yüzden de hala aralarında ufak çatışmalar var. Ama tarihe dayalı, yoksa şu anda sıcak olarak, aktif olarak herhangi bir savaşları yok. İkinci etkili olan kısım ise Kore Savaşı, hepimizin malumu 1950-1953 yılları arasında devam eden ve Amerika'nın da dahil olduğu, Rusya'nın da dahil olduğu büyük bir savaştan bahsediyoruz aslında ve tam da 1945'te kazanmışlardı bağımsızlığını. 15 Ağustos 1945'te Kore bağımsızlığını ilan etti Japonya'dan. Tabii Japonya'nın 2. Dünya Savaşı'nı kaybetmesinin de bir etkisi büyük bundan. Ardından 5 yıl sonra böyle bir savaşın patlak vermesi Kore'nin iyice dibe çökmesi demekti. 3 yılda çok kanlı bir savaştan bahsediyoruz ve sonucunu da biliyorsunuz. Kore'nin ikiye bölünmesi, İdeolojik bir bölünme olarak görülse de aslında harita üzerinde verilen bölünme kararlarından bir tanesi. Öyle işte halk bir araya gelip de biz ayrılmak istiyoruz, işte kuzeydekilerle anlaşamıyoruz, güneydekilerle hiç böyle gelip gitmek istemiyoruz durumu değil. Aksine bayağı haritanın üzerinde çizilmiş bir sınırdan ve karardan bahsediyoruz. O yüzden de ikinci büyük tarihi olay da bu bence. Eğer Kore edebiyatına baktığınız zaman pek çok, özellikle öykü ve şiirde bunun etkilerini göreceksiniz. Bilhassa savaş dönemi çocuklarının şu anki babalar ve dedeler olduğunu düşünürseniz askerlerin ne kadar şekillendirebileceğini az çok tahmin edebilirsiniz. Ardından 60 döneminde ve 80 döneminde de askeriyenin dahil olması ve nasıl diyeyim, darbe diyebiliriz. Bunun da etkisiyle demokratikleşme süreci aslında 1987'de başlıyor Kore'nin. Yani çok çok yeni bir ülke, demokratik ülke olduğunu söyleyebiliriz. Sonra 88 Seul oyunları geliyor, olimpiyatları geliyor ve ardından hızlı yükselen bir ekonomi, tabii ki Amerika'nın desteğiyle, bunu yadsıyamayız. Çünkü hala Amerika üssü var. Biraz da Seul yakınlarında ve Kuzey Kore ile sınır bölgelerinde çok fazla Amerika üssü bulunmakta. O yüzden de aslında küllerinden doğan ve küllerinden doğrulan bir ülke görüyoruz. Sonra Hallyu akımı başlıyor zaten. Hepimizin bildiği işte birinci dönem, ikinci dönem ve son kuşak şarkıcılar, işte idoller ve ardından oyuncular, diziler vesaire. O yüzden de bir edebiyatı incelediğimiz zaman bu geçmişe bakmak isterseniz bu kitaba bakabilirsiniz. Ama derseniz ki bu kadar detay bilmeme gerek yok, en azından başlıkları bileyim yeter derseniz onun için de bir çözümümüz var. Andrew Salmon'un Kore Nasıl Kore Oldu kitabını da öneriyorum. Bir gazetecinin gözünden Kore ve şöyle altını çizdiğim çok güzel kilit noktalar da oldu. Hani şey demeyin, ince bir kitap bu bize ne verebilir ki demeyin. Çünkü güzel kilit noktaları bulup hem Kuzey Kore ile olan ilişkisini de anlatabilmiş. Ben çok sevdim. Bunu da öneririm. Bu hangi Metropolis'ten çıkmıştı? Bu da Filozof'tan çıktı. Eğer bakmak isterseniz öneriyorum. Ve gelelim, dedik ya 50-53 yılları arasında Kore ikiye bölündü. Ardından şu anki güneyden çok farklı bir Kuzey Kore ortaya çıktı. Üzerinde çok fazla şey söyleyemediğimiz, çünkü çok fazla şey bilmediğimiz gizli kapaklı bir ülke Kuzey Kore. Ancak oradan kaçabilenler ya da çok zor şartlar altında, gerçekten çok zor şartlar altında bilgi kaçırılabilen durumlardan faydalanabiliyoruz. Onun hakkında ancak bu şekilde bilgi sahibi olabiliyoruz. O yüzden de peki nedir bu Kuzey Kore, Kuzey Kore'de neler olmuş derseniz, ki bence demelisiniz çünkü bir kültürü Yani şu anki Kore'nin kültürünü en çok etkileyen şey bence bu ikiye bölünmüşlük. Çünkü hala orada akrabaları olanlar var. Aynı dili konuşuyorlar. Aynı tarihe sahipler. Pek çok şeyleri ortak olmasına rağmen sonradan bölünmüş bir ülkeden bahsediyoruz. O yüzden bence bunun da incelenmesi lazım. 3 kitap önereceğim size. Zaten ikisini daha önce önermiştim. Direkt bireysel hikayeden bahsedeyim. Birincisi Yeonmi Park'ın otobiyografisi Yaşamak İçin. İkincisi ise 7 isimli Kız, Hyun Soo-e'nin kitabı. İkisi de bireysel olarak kaçış hikayelerini, Kuzey Kore'den kaçış hikayelerini anlatıyor. Bunların kitabını okumazsanız TED konuşmalarını da aşağıya bırakıyor olacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Ama kitapları okumak da size o karanlık ülke hakkında pek çok şey öğretecektir diye tahmin ediyorum. Ve bir de yine Kuzey Kore'den kaçanların 6 kişinin hikayesini dinlediğimiz kıskanılacak bir şey yok. Barbara Devick'in yazdığı yine bir gazeteci gözünden röportajların biraz kurguyla karıştırılması. Yani çünkü isimleri saklamak ve korumak durumunda özel hayatın gizliliği sebebiyle çok da güzel cümlelerin olduğu, çok kana dokunan şeylerin olduğu hikayeler var burada. Üç kitabı da eğer Kuzey Kore'yi de merak edersiniz diye öneriyorum. Ve gelelim annesi Koreli olan bir yazara, Marilyn Bracht'ın Beyaz Kasımpatısı'na. Arkadya'dan çıkmıştı. Roman. Bu Japon sömürgesi altında Kore'den kaçırılan, Kore'de el konulan kadınların Japonya'da seks köleliğine zorlandığı, Comfort Woman diye iğrenç bir tabirle adlandırılan kadınların hikayesi aslında. İki kız kardeşin ablası kız kardeşi için kendini feda ediyor ve ondan sonra hikaye başlıyor. Birebir gerçek olmasa da buna benzer pek çok hikaye var. Yaklaşık 50 bin ile 200 bin kadının kaçırıldığı ve Japonya'nın bu kadınlara el konulduğu düşünülüyor. Onlara işte genel ev gibi bazı yerlerde askerlere hizmet edilmesi için tutulan kadınlar bunlar. İnsanlık dışı şartlar. Tabii Japonya resmi olarak özür diledi ama ne kadar özür kabul edilebilecek bir durum orası da şaibeli. Kore ile Japonya arasında hala gerginliği koruyan konulardan bir tanesi bu. Çünkü bir heykel durumu vesaire olmuştu. Bununla ilgili bilgiyi de aşağıya veririm. İncelemek isterseniz bakarsınız. Gerçekten insanlık dışı şeyler. Biliyorsunuz savaş dönemlerinde ilk başta çocuklar ve kadınlar etkilenmekte. Bunu en yakın örneğini Saraybosna'da, Irak'ta, Irak'ta gördük, Afganistan'da gördük.
O yüzden de bizden çok uzakta da olsa, yakında da olsa, dibimizde de olsa ilk başta kadınlar etkilenmekte. Çünkü kadın bedeni pek çok savaşta sanki fethedilecek bir toprakmış gibi kullanılmakta. Üzerinde söz sahibi olunduğu düşünülmekte. Bu da Kore'de 1943 yılında geçen bir kurgu hikayeye dayanmasına rağmen bunun gibi yaklaşık 200 bin kadın olduğunu düşününce insanın gerçekten kanı donuyor. O yüzden eğer ilginizi çekerse okumanızı isterim. Ve gelelim Kore öykülerine. Hem biraz daha böyle edebiyata yaklaşalım. Hatice Köroğlu Türközü'nün derlemesiyle 11 güzel öykü var burada. Daha çok Japonya sömürgesi altında geçen döneme ait öyküler ve gerçekten de o dönemi daha iyi anlayabilmenizi, toplumsal ve sosyolojik yapıyı daha iyi anlayabilmenizi sağlayan öyküler. Bu Japonya sömürgesi onları nasıl etkiledi? Örneğin bunu görebilirsiniz ve seçilen 11 kalemde Kore'nin çok büyük değerleri, henüz kitaplarının tamamı çevrilmemiş olsa da, hatta pek çoğunun kitabı çevrilmemiş olsa da en azından onlardan birer öykü okumak benim için çok keyifliydi. Çok da güzel feyz aldığım cümleler de oldu. Böyle içinde ufak çizimlerin de bulunduğu gerçekten güzel seçilmiş öyküler ve bence nokta atışı öyküler. Buna da bakmanızı öneririm. Çünkü modern Kore edebiyatını etkileyen, tabii o dönemden geçen yazarlar günümüzü de etkiliyor. O yüzden de tavsiye ederim. Nasıl ki şu anki Türk klasikleri modern Türk edebiyatını besliyor. Bu Kore öyküleri de aslında şu anki Kore edebiyatını besleyen şeyler. Hatta pek çoğu Kore sinemasını ve dizilerini de etkilediğini söyleyebilmek mümkün. Gelelim, her videoda bahsetmesem olmaz, boynu bükük kalır. Kore'de çok sevilen, 3 milyon satan bir kitaptan bahsediyoruz aslında. Haemin Sunim, Güney Kore'nin en itibarlı Zen Budist öğretmenlerinden ve yazarlarından biri olduğu kabul ediliyor. Meşgul bir dünyada sakin kalmak. Bu kitaptan ne kadar bahsettiğimi biliyorsunuz. Ben arada bir herhangi bir sayfasını açıp içinden bir cümle okuyup kapatıyorum. Bana iyi gelen cümleler var içinde. Hem o Zen Budist öğretilerinin de mantığını az çok anlayabileceğiniz cümleler. O kadar hızlı olmamanız gerektiğini, aslında hızlı akan nehirde biraz yavaş kaldığınız zaman bile bütün vücudunuzun o suya değeceğini anlattığı çok güzel cümleler var burada ve bence hayatın o akışı arasında dengede kalabilmek, sakin kalabilmek, huzurlu kalabilmek için böyle cümlelerin bize hatırlatılması ve arada bir gözden geçirmemiz gerektiğini düşünüyorum. O yüzden önerdiğim kitaplardan bir tanesi. Gelelim böyle çok sevimli bir şeye. En azından bu kadar Tarihi ve sosyolojik acılardan sonra biliyorsunuz Kore bir aegyo ülkesi. O sevimli hareketler, işte Japonya'nın nasıl kawaii hareketleri varsa Kore'nin de o aegyolarına bayılıyoruz. En azından <laughs> ben öyle. Hani o çiftler arasındaki o hafif tartışmalar, işte o minik hareketler, birbirine kur yapmalar vesaire. Ben bunları çok seviyorum. İzlemeyi de seviyorum. Her ne kadar romantik komedi izlemesem de daha çok hukuk ve polisiye dizilerini daha çok sevsem de arada bir onları da izleyip böyle bir içim kıpır kıpır oluyor. Özellikle şimdi bahar geldi, yaz geliyor. Yaz kapıda. Onları izlemek daha da mutlu edecek beni. O yüzden siz de eğer böyle ufak romantizmleri seviyorsanız Puung'un aşkına bakabilirsiniz. Bunlar çizgi roman. Üçü de var ama daha çevrilmedi diye biliyorum. Çünkü görmedim. Bir çiftin gündelik hayatlarına odaklanan çizimler bunlar aslında. Park Dami'nin, değil mi? Park Dami'ydi. Hemen bakacağım. Aslında bu bir blog gibi bir şeydi. Daha sonra kitaplaştırılmaya karar verildi. Çok da güzel, sevimli çizimlerin olduğu iki çizgi roman. Gündelik hayata dair çok güzel şeyler. Hem belki sizin ilişkilerinize dair güzel örnekler verebilir. Hatta böyle içerisinden çoğu şeyi maddeleştirip yapmak da isteyebilirsiniz. Hatta bir dizide geçiyordu, WV'de zannedersem. Tabii onda geçiyor olması lazım. Onu da tavsiye ederim. Alta bütün bahsettiğim dizileri ya da geçen o şarkıyı vesaire koyacağım, merak etmeyin. Ve gelelim son çizgi romana. Bu çizgi roman bir Koreli tarafından değil ama bir Fransız tarafından yapıldı ve bununla beraber bu kişinin diğer kitaplarını da önereceğim size. Ben çok beğeniyorum. Çizgi romana da başlamak için çok güzel örnekler olduğunu düşünüyorum. Pyongyang. Kendisinin görev vazifesi, görev dolayısıyla Kuzey Kore'nin başkentine gitmesini anlattığı bir çizgi roman. Şöyle renkli değil ama çok güzel noktalara değinilmiş ve tabii ki ne kadar yasaklar ülkesi olduğunu da görebileceğiniz çizimler bunlar. Aynı zamanda çizerin Guy Delisle diye okunduğunu tahmin ettiğim Burma günlükleri var, Kudüs günlükleri var, bir de Shenzhen günlükleri var. Ben diğer üçünü de okudum, tavsiye ediyorum. Genelde eşi de sınır tanımayan doktorlardan diyebiliyorum. Onunla beraber hatta çocuklarıyla beraber Pek de bilinen ülkelere gitmeyip oradan bize gözlemlerini aktarmasını ben çok beğeniyorum. Pyongyang'ı da okudukça gerçekten şunu görüyorsunuz. Aynı dönemde mi yaşıyoruz bu ülkeyle ve gerçekten bu kadar çok yasak var mı diye düşünüyorsunuz. Bunu da öneririm. Alfa'dan çıktı. Pardon, Alfa'dan diyorum. Kara Karga'dan çıktı. Diğer 3 kitap da Kara Karga'dan çıktı. Onların da isimlerini muhakkak yazarım. Dediğimiz gibi hatta <laughs> şurada bir çizim var. Kuzey Kore ile Güney Kore'nin aslında ne kadar dip dibe aynı ülke olduğunu ama sonradan işte bölündüğünü görebilirsiniz. İlk kısım bu kadardı. Çok hızlı gitmiş olabilirim, kusura bakmayın ama sevdiğim ve ilgi duyduğum bir şey bu. Eğer sorularınız, önerileriniz varsa da talibim. Çünkü gerek Kore kültürünü araştırmak ve bu konu hakkında bilgi sahibi olmayı çok seviyorum. Dediğim gibi bu kadardı. İkinci kısımda ise edebiyatıyla, Kore edebiyatıyla, daha çok güncel edebiyatıyla haşır neşir olacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.